Bir gün sen bizim eve gel de seni prensesle tanıştırayım.
Kim ki o?
Emel. Prenses Emel. Bak sana bir şey diyeyim mi? Bir prensesin nesi var, iki prensesin sesi var <laughs> derler.
Olur, tanışırız.
Tamam. Bir tane daha yapayım mı?
Sen de kendin yemek istiyorsun, yesene.
Zehra!
Aha, işte korktuğumuz başımıza geldi.
Zehra!
Siz geçin şöyle de. Ben bakayım.
Açın lan kapıyı! Zehra!
Zehra! Kırarım bak camı çerçeveyi, çık dışarı!
Abisi mi?
Yani sevgili kayınbiraderi, yengesi, Zehra'yı evlendirmeye çalıştırdıkları dangoz. Bir de yanlarında iki tane adam da getirmişler. Te Allah'ım ya.
Beklediğimiz misafirler.
Aynen öyle, beklediğimiz misafirler.
Zehra! Zehra!
Zehra çık dedim sana! İndirtme bana pencereyi kapıyı! Çıkın!
Yıkarım lan burayı! Yıkarım yine alırım Zehra'yı! Açın lan kapıyı! Zehra!
Ayten! Hatice teyze bu ev mi dedi sana? Buraya mı girip çıkıyorlarmış? Doğru mu? Emin misin bu ev olduğundan?
Evet, biz kızı aranırken söyledi ya kadın bu eve girip çıkıyorlarmış diye, duymadın mı?
Ne bileyim Ayten, bu kız kafamı bıraktı bende. Zehra çık dışarı lan!
Çıkın lan dışarı! Çıkın dışarı!
Beyler bence çıkalım. Evlilik cüzdanını gösterip adam gibi konuşalım.
Yani ben çok bizimle konuşabileceklerini sanmıyorum. Ellerinde sopayla gelmişler. Dinlemezler yani, bizi direkt saldırmaya çalışacaklar.
E özlemedik mi zaten? Ha?
Özledik aslında da.
Açın lan! Açın kapıyı!
Siz hiç bulaşmayın, ben çıkıp gideyim.
Zehra saçmalama istersen. Biz boşuna mı formaliteden evlilik yaptık? Hiçbir şey yapamazlar. Hem onlar daha bizi tanımıyor. Değil mi beyler?
O zaman çıkalım. Tanıtalım kendimizi kardeş.
Diyorsun. E hadi tanıtalım o zaman.
Ya ne olur ben, ben polis çağıracağım. Telefonum telefon. Kimin telefonu var en yakında?
Olcan. Bende yok oğlum.
Ya yok mu hiçbirinizin telefonu? Heh. Bakın, bakın ne olur çok dikkat edin, tamam mı? Çok dikkat edin.
Tamam, siz de kapıyı kilitleyin, dışarıda çıkmayın, tamam?
Hazır mıyız beyler?
Değil miyiz?
Aynen öyle. Hazırız.
Açın kapıyı! Nerede lan Zehra? Ha? Verin nişanlımı, ağzınızı burnunuzu dağıttırmayın bana.
Bir hoş geldin beş gittinimiz yok mu ya? Bir sakin. Zehra burada. Benimle. İçeride. Sen de artık şu adamlarını topla. Bas git Allah'ını seversen.
Sen kimsin lan? Ha? Verin nişanlımı, ağzınızı burnunuzu dağıttırmayın bana.
Ayıp sana be. Kocaman adamsın. Gencecik kıza nişanlım demeye utanmıyor musun sen?
Aa beyler, bunlar o kısmı kaçırdı ya. Dayı, Zehra artık senin nişanlın değil.
Ne diyorsun oğlum sen? Amacınız ne lan sizin?
Amcacığım diyoruz ki Atalan Üsküdar'ı geçti ya.
Beyler, bunun adı neydi ya? Evlilik cüzdanı. Heh, doğru. Evlilik cüzdanı.
Ne?
Evlenmişler Şeref. Bu çocukla evlenmiş. Gitmişler kıymışlar nikaha bak.
Ne oluyor lan? Bu ne oğlum? Ne oluyor lan?
Yemin ediyorum zeka fışkırıyor ya. Aynen öyle. Biliyorum sizin için birazcık üzücü oldu böyle şeyler ama... evlendik. Abisi.
Sen kimsin lan benim işime taş koyuyorsun? Gebertirim lan seni!
Ne oluyor lan? Teker teker gelin lan! Askeri bak! Al!
Lan! Ver! Ulan bebe!
Eski günlerdeki gibi.
Eyvallah.
Doruk dur!
Gel buraya gel. Düzgün davranacaksınız lan kıza. Duydun mu beni?
Şeref polis geliyor.
Yeter! Bittiniz oğlum siz! Dua verin size! Dua edin, polise dua edin!
Koş koş çabuk lan!
Vay be. Özlemişiz değil mi?
Aynen öyle. Özlemişiz.
Neyse.